Şimdi bu akşam bir dua üzerinde duracağız. Ben belki anlatmışımdır. Bir tane İngiltere'den bir hanım kardeşim mesaj atmış bana. Bunu çok anlattım ama çok ibretlik olduğu için de sürekli bu dua bahsinde bunu tekrarlıyorum. Çünkü ben Bediüzzaman Hazretleri dua ile ilgili bir tefsir yazdığında bunun neresi imani ki dedim. Yani dua bahsinin imanla ne alakası var? Çünkü biz hep söylüyoruz. Bediüzzaman Hazretleri Kur'an'ın imani ayetlerini tefsir etmiştir diye. Bakın tekrar diyorum. İmani ayetlerini. İyi dedim de duanın ne alakası var? Yani iman sıralamasında bir yeri yok. Allah'a iman, meleke iman, Kur'an'a iman gibi değil. Peki dua nasıl olur da imani bir tefsir içeren Risale-i Nur'un içinde yer bulabilir? Tabi İngiltere'den gelen kızın Mekke'yi tabiri etse mesajı bunu bana çok net olarak hissettirdi. Kız şöyle söylüyor, özet aktarayım. Diyor ki Uğur Hocam, ben Allah'ın varlığını kabul etmiyorum artık. Kabul etmememin nedeni de ben Allah'tan bu zamana kadar şu yaşındayım bir sürü şey istedim. Ve benim istemiş olduğum şeyler de öyle büyük, öyle yapılamayacak şeyler değil. Çok basit şeyler istedim ben Allah'tan. Yani istediklerim onun yapabilmesini zor olacak şeyler değil. Çok basit şeyler. Ama benim dualarımın çoğuna cevap vermedi bile. Beni muhatap bile almadı. Öyleyse demek ki yaratıcı diye bir şey yok. Biz kendimizi kandırıyoruz. Olsaydı böyle bir kulunu kırmaz, üzmez, yerine getirirdi. Çünkü o demiyor mu siz bana dua edeyim, ben duanıza cevap vereyim, kabul edeyim diye. Enteresan değil mi? Ve ben bu yüzden artık Allah'ı kabul etmiyorum, İslam'ı kabul etmiyorum, bir yaratıcı olduğunu kabul etmiyorum dedi. Çok enteresan. Ve Bediüzzaman Hazretleri'nin bu dua ile alakalı anlatmış olduğu ders bir anda şimşekler gibi kafamda çaktı. Ve bu dersi okuduk biz bir seminerde. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Şu okuyacağım derste. Seminer bitti. Abdülsamet'le beraber çıkışa gidiyoruz. 60 yaşlarında var mıydı? Bu hanım kardeşimin olayını anlattım ve bu dersi seminerde işledim. Çıkarken 60 yaşlarında bir abimiz böyle benim kolumdan çok sıkı bir şekilde tuttu. Hani salon boşalmış, o beklemiş. Dedi ki ben imanımı kurtardım. Ben dedi dün akşam dedi Allah'ı inkar etmiştim dedi. Yok dedim ya, bu kadar dua ediyorum, bakın aynen. Bu kadar dua ediyorum. Benim dualarıma hiç cevap vermiyor. Öyleyse Allah yok dedim ya, böyle beni yalnız bırakamaz, yok dedim. Çok ilginç. Ve elhamdülillah hatamı anladım dedi. Yani tekrar iman ettim dedi. Ben çok büyük bir hata içindeymişim. Ama enteresan olan neydi biliyor musunuz? Bu abimiz seminere gelmiş birisi değil. Bir nakliyeciymiş bu abimiz. İstanbul'dan Bursa'ya bir nakliye getiriyor.
İstanbul'dan Bursa'ya getirirse seminere nasıl gelecek? Hiç uyanamıyorsunuz bak. Hoca doğru söylüyordur abi yani. İstanbul'dan Bursa, Bursa demek ki. <laughs> Biraz daha dikkatli dinlemek lazım değil mi? Yani Bursa'dan İstanbul'a bir nakliye getirmiş. O esnada da oyalanması gerekiyormuş. Tekrar bir mal mı yüklenecek, bir şey olacakmış. Demişler ki ya yukarıda bir seminer mi bir şey var, söyleşi var. Git bari orada bunu dinle. Ya otur. O da gitmiş arkaya böyle. Ulan ne anlatabilirler ki? Zaten dün akşam Allah'ı inkar ettik yani. Aynen bu modda ha. Adam oturmuş ve diyor ki yani sanki diyor baştan sona bana anlattın. Yani sanki beni anlattın yani. Dün akşam bunlarla boğuşuyordum diye. Hani o yüzden dua çok önemli. Ama bunu birazdan göreceksiniz. Çok uzattığımı farkındayım. Ama 9 dakika oldu. Bunu tekrar turu sıfırlamak zorundayım. Yapacak bir şey yok yani. Bu da benden olsun. Birazdan göreceksiniz nerede hata yapıyoruz. Neden Allah'ın varlığı noktasında şüpheye düşüyorlar göreceğiz. Bismihi sübhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Eğer desen, işte bak asrın Kur'an'dan ilaçlarını alıp bu asrın hasta insanlarına vermiş bir Bediüzzaman'ın sözlerine dikkat edin. Eğer desen birçok defa dua ediyoruz, kabul olmuyor. Halbuki ayet umumidir, her duaya cevap var diye ifade ediyor. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede ne diyor? Dua edin, duanıza cevap vereyim. Ama lütfen çok dikkat edin. O kadar ince bir çizgi ki burası. Ne diyormuş Allah? Dua edin, duanıza cevap vereyim. Evet, cevaba bakın. El cevap, cevap vermek ayrıdır. Kabul etmek ayrıdır. Her dua için cevap vermek var. Fakat kabul etmek hem aynı matlubu istenilen şeyi vermek Cenab-ı Hakk'ın hikmetine tabidir. Yani Allah şunu diyor mu bize Furkan? Siz ne isterseniz ben size vereceğim. Böyle bir ayet var mı? Murat? Ne var? Siz dua edin, ben cevap vereyim diyor. Peki evet de hayır da cevap mıdır? Ne kadar ince. Mesela hasta bir çocuk çağırır. Bir örnekle hasta bir çocuk çağırır. Ya hekim, ya doktor, bana bak, doktor lebbeyk der. Ne istersin? Emret, ne istersin? Bakın doktor çocuğun seslenişine cevap veriyor. Emret, ne istersin? Cevap verir. Çocuk şu ilacı bana ver der. Bak hedeflemiş, şu ilacı bana ver der. Doktor ise ya aynen istediğini verir çocuğun. Doktor ise ya aynen istediğini verir yahut onun maslahatına, yani çocuğun iyiliğine, hastalığına daha iyisi olan daha iyi bir ilacı verir. Veyahut hastalığına zarar olduğunu bilir, çocuğun istediği ilacı hiç vermez.
İşte Cenab-ı Hak Hakim-i Mutlak, hazır ve nazır olduğu için, burası çok önemli. Buradaki hassas kısım ne Yasir? Onun üzerinde bir duralım, atlamasın bu kısım. Doktor çocuğa cevap verdi mi? Üç kademede ne dedi? Bir, ya çocuğun istediğini verdi, ya daha iyisini verdi veya hiç vermedi. Üçünde de o istenilen ifadeye bir cevap verilmiş oluyor mu? Evet, şimdi çok dikkat edin buraya. İşte Cenab-ı Hak Hakim-i Mutlak, hazır nazır olduğu için kulunun duasına cevap verir. Vahşet ve kimsesizlik dehşetini huzuruyla, cevabıyla ünsiyete çevirir. Fakat insanın hevaperestane, yani tamamen duygu ve nefisle bütünleşmiş isteklerine ve heveskerane, yani akıl ve mantıkla bağdaşmayan taleplerine veya onun tahakkümüne değil, belki hikmet-i Rabbani'nin iktizasıyla ya matlubunu o kulunun istediğini veya o kulunun istediğinden daha iyisini verir veya hiç vermez. Sır neymiş? Bunu öğrenelim. Yani Allah ayette söylemiş olduğu ifade şu: ey kulum bana dua edin, ben size cevap vereyim. Cevap vermek kaç şekilde olurmuş? Üç şekilde olur. Bir, ya istediğimizi aynen veriyor. İki, daha iyisini veriyor. Üç, hiç vermez. Ama bu üçü de tamamen bizim için. Mesele anlaşıldı mı? Bakın bu Allah'ı tekrardan kabul etmelerine yol açan bir ifadedir. Çünkü cevap vermeyi ne anlamışlar? Ne istersen verecek. Ne diye kız? Küçücük şeyler istiyorum yani, bunu Allah vermiyor işte, olsa verirdi diye. Şimdi ikinci kısmı anlatayım. Peki bu dua ediyoruz, hiç verilmeyenler var. Bakın çok önemli. Hem dua bir ubudiyettir. Neymiş? Bir kulluktur. Namaz nedir? Kulluktur. Peki namazlarınızı kılarken karşılığında Cenab-ı Hakk'ın bize vaat etmiş olduğu şeyler var değil mi? Cennetler, huriler, köşkler, saraylar. Peki niyetinizi nasıl yapıyorsunuz? Böyle bir niyet var mı? Niyet ettim Allah'ım bugün 10 tane huri için öğlen namazını farz. Var mı böyle bir niyet eden içinizde? Ama onu verecek değil mi? Biliyoruz yani. Ama bakın biz niyetimizde hiç hedefin sonuna odaklanmıyoruz. Yani Allah'ım senin rızan için. Peki namazın dünyevi bir faydası var mı baktığınız zaman? Hani zahiren maddesel açıdan yok.
Bakıyorsunuz hakikaten kafirlerde bir rahatlık da var değil mi? Bizde o rahatlık da yok. Kılıyoruz kılıyoruz. Bizde hayatta çok büyük değişiklik yok. Hep neticesi ahirete bakar. Peki biz neticesinin ahirete baktığını bildiğimiz için namazı boşu boşuna kıldım diyor musunuz? Hayır. Ne diyoruz? Cenab-ı Hak bana bunu değil mi? Kabirde nur, mahşerde senet, ahirette berat, sıratta burak olacak bir namaz bu. Yani bu kesinlikle boş değil diyoruz ve ondan dolayı o namazı kılmamızdaki hiçbir şey biz boşa geçmiş gibi değerlendirmiyoruz. Ama duada nasıl oluyor? Nefis var. Allah'ım bana bir tane Ferrari ver. Vermiyor. Normalde veremez mi? Verir. Bak ne oldu? Biz sanki şu anda boşa geçmiş gibi bir şey oldu. Ulan istedik, boşuna istedik. Yani Ferrari istedik. Allah'ım bana Ferrari ver. Hatta bir tane abimiz vardı, hiç unutmuyorum. Camide dua ediyormuş böyle. Elini açmış. Artık neler söylüyorsa o esnada demiş, Allah'ım demiş bana helikopter de ver. O yanındaki adam da böyle bakmış. O da dua ediyor. Hani helikopter isteyince böyle. Ne bakıyorsun demiş, senden mi istiyorum demiş ya. Yani ulan Allah'tan helikopter mi istenir diye. <laughs> Şimdi buradaki ince ince nokta ne? Burası önemli. Hem dua bir ubudiyettir, bir kulluktur. Ubudiyet ise, kulluğun ise semeratı, meyvesi, neticesi uhreviyedir, ahirete aittir. Çok önemli. Yani siz arkadaşlar elinizi açıp dua ettiğiniz zaman her istemiş olduğunuz şeyin mükafatını dünyada karşılığını bulamasanız da ahirette karşılığını alacaksınız. Yani boşa giden hiçbir dua yok. Çünkü bu hareketin ve Allah'tan bir şey talep etmenin kendisi ibadet. Yani çok büyük karşılığı var. Biz ise sadece dünyevi kısmını düşündüğümüz için boşa gitti, yıllarca dua ettim ancak 3-5 tanesi kabul olmuştur diye bir nefis perestane bir söz söylüyoruz. Mesela anlaşıldı mı? Şu kısmı da anlatayım, bitirelim. Mesela ubudiyet ise semeratı uhreviyedir, dünyevi maksatlar ise o nevi dua ve ibadetin vakitleridir. Biz ne zaman dua ediyoruz? Sıkıntı geldiği zaman. Ne zaman namaz kılıyorsun? Ezan okunduğu zaman. Yani namaz kılmanın bir vakti var mı? Namaz bir ibadet değil mi? Namaz kılmanın bir vakti var. Peki duanın da bir vakti olmalı mı?
Dua etmemiz gerektiğini nerede anlayacağız? Mesela ezan bize namaz kılmamız gerektiğini hatırlatıyor. Dara düştüğünde. Ne anlıyorsun? Vakit geldi. Değil mi? Bir sıkıntı var Allah'ım. Bak ibadet vaktini hatırlatıyor. Hastalandığın zaman tamam vakit girdi. Ne yapacağız? Başın sıkıştı. Hemen. Anladın mı? Ekonomik sıkıntı var. Çeki ödeyemiyorsun. Problem var. Sınıfta her yerde aileyle bilmem neyle hemen ne vakti gelmiş oluyor? Heh, işte burası çok önemli. Bunu unutmayın. Müthiş bir tespittir bu. O nevi dua ve ibadetlerin vakitleridir dünyevi maksatlar. O maksatlar gayeleri değil. Bir örnek vereyim. Mesela yağmur namazı ve yağmur duası bir ibadettir. Bakın yağmur namazı diye bir namaz var değil mi? Yağmur duası diye de bir dua var. Peki bunun vaktini girdiğini nerede nasıl anlayacağız? Allah bize ne diyor? Buyurun namaza ve duaya. Yağmursuzluk o ibadetin vaktidir. Yoksa o ibadet ve dua yağmuru getirmek için değildir. Eğer sırf o niyet ile, yani yağmuru getirmek niyetiyle olsa, Allah'ın rızası olmasa o dua, o ibadet halis olmadığından kabule de layık değildir. Müthiş. Nasıl ki güneşin grubu, değil mi, batması akşam namazının vaktidir. Hem güneşin ve ayın tutulmaları küsuf ve husuf namazları denilen iki ibadet-i mahsusanın vakitleridir. Yani gece ve gündüzün nurani ayetlerinin nikaplanması, açılıp kapanması bir azamet-i ilahiyeye, müthiş bu, ilana medar olduğundan Cenab-ı Hak kullarını o vakitte bir nevi ibadete davet ediyor. Bak biz nasıl anlıyoruz? Değil mi? Güneş gidiyor. Bu azamet-i ilahiye, Cenab-ı Hakk'ın kainattaki müthiş bir tasarrufatı. Öyleyse tam Allahu Ekber demek, secde etmek, Cenab-ı Hakk'ı tesbih etmek zamanı geldi. Bunu sen o gökyüzünden uyanamadığın için kim devreye giriyor? Müezzin. Çünkü sen de nerede böyle ulan azamet-i ilahiye falan filan diye. Böyle bir şey olmayınca değil mi? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bak hemen orada uyandırıyor seni. Ulan bak kaçırdık azamet-i ilahiyenin temaşasını diye. İkinci uyandırma. Üçüncü uyandırma. Çünkü hala ezan okunuyor. Sende bir cacık yok. Değil mi? Böyle insanlar da, böyle Müslümanlar da var maalesef. Yani müezzin sanki Yahudileri çağırıyor. Çok enteresan değil mi? Çağırıyor, çağırıyor, hiç kimse gitmiyor yani. Enteresan. Neyse o konuya girmeyeceğim.
Yani gece ve gündüzün nurani ayetlerinin nikaplanması ve bir azamet ilahi ilana medar olduğundan Cenab-ı Hak ibadını, kullarını o vakitte bir nevi ibadete davet eder. Yoksa, bitiriyorum, yoksa o namaz açılması ve ne kadar devam etmesi müneccim hesabıyla muayyen belli olan ay ve güneşin husuf ve küsufları inkişafı için değildir. Yani biz ay tutulsun, güneş açılsın bunun için namaz kılmıyoruz ki. Yağmur gelsin diye namaz kılmıyoruz. Yağmursuzluktan yağmur namazı ve duasının geldiğini anlıyoruz. Vaktinin girdiğini anlıyoruz. Başımıza gelen musibetler, dertler, sıkıntılardan Allah'a dua etme, bu ibadeti yerine getirmenin vaktinin girdiğini anlıyoruz. Mesela anlaşıldı mı? Son şurayı da bitireyim. Ve belaların istilası ve muzur şeylerin tasallutu o duaların evkat-ı mahsusalarıdır. Hususi vakitleridir. Peki ne kadar devam edecek bu ibadet? Sır bu. Musibet gidene kadar. Yani bu ibadetin vakti mesela Ramazan orucu gibi düşünün. Ramazan girdi bir ay. Bak o bir ay boyunca tam 30 gün oruç tutuyoruz değil mi? Ne diyoruz? Bu çünkü Ramazan. Bugün 30 gün oruç tutulur her gün. İşte başımıza bir hastalık mı geldi? Hemen o hastalıktan şifa bulana kadar her gün o hastalığın geçmesi için Allah'a dua etme vakti girmiştir. Biz ibadetlerimizi eksik yapıyoruz. Yani dua ibadetini eksik yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Uğur hastalanıyor, bir kere yapıyor. Allah'ım bu hastalıktan bana şifa ver. Hayır. Hastalık bitene kadar her gün o dua yapması lazım. Her gün en az bir kere o dua yapması lazım. Başınızda bir musibet var, bir sıkıntı var. Her gün o dua yapmanız lazım. İş arıyorsunuz. Her gün o duayı mutlaka yapmanız lazım. Eş alıyorsunuz, evleneceksiniz. Her gün. Çocuk istiyorsunuz. Her gün. Bir kere yapmak zorundasınız. Çünkü o vakit daha çıkmamış. Anlaşıldı mı? El Fatiha.